Eşler arasında gerilime sebep olan, kavgalara sebep olan, tartışmalara sebep olan olaylardan bir tanesi de ne yazık ki yaz tatilinde kimin ailesine gidileceği ve ne kadar kalınacağı konusudur. Basit bir konu olmasına rağmen birçok eşten duymuşum ki hocam ben yaz tatilinin gelmesini istemiyorum. Yaz tatili demek benim için travma demek. Yaz tatili demek benim için kriz demek. Ve işin içine girdiğimde seanslarda görüyorum ki aslında eşlerin kendileri bu konuyla ilgili rahatlıkla karar verebilecek durumdalar. Ama eşlerin anne ve babaları, özellikle erkeğin ailesinin erkek üzerinde çok ciddi bir baskısı var. Bir mahalle baskısı var. Erkek dediğin adam karısının kolundan tutar, babasının evine getirir. Kadın önce erkeğin evine gidecektir. Böyle bir baskı oluşuyor. Erkek bu baskının altında olarak eşine dayatmalarda bulunmaya başlıyor. Erkek bu baskının altında kaldığı için bu defa eşiyle ortak bir noktada buluşmak yerine eşine baskı uygulamaya başlıyor. Bize gideceğiz, tatilin çoğunu bizde geçireceğiz. Kalan birkaç günün işte annene gidersin, orada da kalırsın. Çünkü benim annem öyle istiyor. Ben annemi kıramam, babamı kıramam. Lütfen beni onlarla karşı karşıya getirme. Bunlara gerek yok. Ey anneler, babalar, lütfen artık bırakın. Çocuklarınız büyümüş, yetişkin adamlar. Kimi öğretmen, kimi mühendis, kimi doktor, kimi iş adamı. Bunlar kendi aralarında nerede ne kadar kalacaklarına dair karar verebilecek yaştalar. Artık onlara çocuk muamelesi yapmayın. Lütfen annelik, babalık hakkını bir silah, bir dayatma aracı olarak kullanmayın. Çocuklarınızın yuvası dağılıyor ya. Torunlarınız kavganın içerisinde perişan oluyor. Senin yanında oğlun veya gelinin 5 gün fazla kalacak diye torunların hayatıyla oynuyorsunuz ya. Torunların psikolojisiyle oynuyorsunuz. Bu gerçekçi bir yaklaşım değil. Lütfen burada duygusal davranmayalım. Oğlum sen eşinle otur, kararını al yavrucuğum. Ne kadar müsaitse, ne kadar bize kalacaksan elimizden geleni yaparız, ağırlarız, gurur duyarız yavrucuğum. Eşin illa gelecek kalacak. Böyle bir mecburiyet yok. Lütfen rica ediyorum. İnsanız. Baskıyla, dayatmayla, zorla birilerini yanınızdan tutarak, birilerini sıkıştırarak bir yere varamayız. Kendi aralarına karar versinler. Bu kadar basit. Siz onları bırakın, onlar en isabetli kararı alırlar. Merak etmeyin. Rahat bırakın çocukları. Koca koca adamlar. Onlara da şunu yapsınlar. Otururlar, kendi aralarında konuşurlar. Tatili eşit bir şekilde bölebilirler. İhtiyaç durumuna göre ayarlayabilirler. Bir tarafın düğünü vardır, bir tarafın cenazesi vardır. Bir ailenin işte daha büyük bir programı vardır. Ona göre zamanları ayarlarlar ya. İlla orada 15 gün kalacaklar, orada 15 gün kalacaklar. İlla orada 7 gün, burada 7 gün kalacaklar. Hayır, duruma göre davranılır ya. Orada bir etkinlik vardır. Etkinlikten dolayı daha fazla kalırlar. Veya eşlerden biri kendi ailesine, diğeri kendi ailesine gider. Çocuklar bir yerde kalır, sonra baba alır götürür bırakır. Anne alır getirir bırakır. İnsani bir ilişki kuralım. Burada lütfen baskı kurmayalım.
Çünkü bu baskının sonu çocuklarınızın, torunlarınızın psikolojik dünyasına zarar veriyor. Onları onlara bırakın, onlar doğru karar verirler.